Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimiz var biliyorsunuz. Onlar kalbimizde ölünceye kadar yaşayacaklar. Maça gelince planlamıştık. Bir alan daraltalım. Daralttığımız alandan hızlı çıkış yapalım. Duran toplarla ilgili rakibin etkinliğini ortadan kaldırmak için paylaşımda doğru işler yapalım. Hemen hemen istediğimiz şeylerin tamamına yakını oldu. Ama bunda oyuncularımın gerçekten oyun kazanma isteği çok büyük rol oynadı. Sahanın her yerinde savunma yaptılar. Kaptıkları yerden hızlı çıkmaya çalıştılar. Bir tek hızlı çıkışta biraz sorun yaşadık. Bir de son vuruşlarda sorun yaşadık. İlk yarı belki bunları iyi yapabilseydik maçı ilk yarı koparabilirdik. Bizim için yeniden başlama maçıydı bu. Arkadaşlarla hep bunu konuştuk. Ligi yeniden başlatma maçıydı. Gerçekten de müthiş oldu. Ama biliyorsunuz maçlar hemen gelip geçiyor arkadaşlar. Hedef olan takımların bu galibiyeti şu anda bizim unutup önümüzdeki maça hazırlanmamız lazım. İstanbulspor Ligi'nin iyi oynayan takımlarından bir tanesi. O maça hazırlanacağız. Böyle maç maç bakıp sonunda hedeflediğimiz yere gelmek istiyoruz.
Var mı soru? Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.